En son yaptığım zencefil, bal ve limon karışımı bitti. Şişeyi süzdürdüm. Şöyle kalanını da kullanacağım. Bugün yenisini yapacağım sizlere. Zencefillerimi soydum. Küçük küçük parçalara ayırdım. Aynı şekilde limonlarımı da dilimledim. Küçük küçük parçalar halinde. Şimdi de e, kavanozun tamamını hakiki kestane balıyla dolduruyorum. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Birkaç gün dinlendikten sonra zencefiller de limonlar da size hazır olduklarını belli edecekler zaten. Yarın tekrar e, kontrol edeceğim. Bal yoğun bir kıvamda olduğu için biraz daha bal koyabileceğimi düşünüyorum. Şimdiden afiyet olsun.